Yok.
Tamam, bana düşme fırsatı ver.
Ben karakterimin geçmişiyle alakalı bir sıkıntım yok yani ben böyle e, yani Serkan
Hmm. <laughs> Evet.
<laughs> çok ayıp ya, deme öyle.
İyi.
Ee, şöyle, bunu siz de cevaplayacaksınız bu arada karakterlerinizle alakalı.
Evet. Geçmişte yaptı ve değiştirmek istediğiniz bir şey.
Ben Serkan Bolat'ı seviyorum.
Aslında okulla ilgili ya, üniversite. Evet. Hmm, belki ilk gün bir şey yapabilirdi. O kadar beklemeyebilirdi yani Serkan Bolat'ın karşısına çıkmak için. Hı hı, bu güzeldi. <laughs> Sen de sıra.
Yani şimdi şöyle, Serkan Bolat'ın geçmişiyle alakalı bu yeni izleyeceğiniz, yani beşinci bölüm değil de altıncı bölümde geçmişiyle alakalı bir takım şeyler ortaya çıkacak. O yüzden şu an ne?
Biraz daha gelir misin?
Yo, ben seviyorum burada. Ee, o yüzden şu an bir şey demeyeceğim ki sürpriz olsun. Ama ben seviyorum.
Melo'ya döndürelim mi?
Bu bir cevap değil ki abi.
Evet. Melo.
Bu bir cevap değil. Ben benim geçmişim yok ki. Şaka şaka.
Şu kafandaki şortu alsan mı?
<laughs>
Yok valla gerçekten yok. Hiçbir şey değişmiyor. Aynı kalsın her şey.
Ama sen karakterini çalışırken ve karakterinle alakalı bir kitap yazdığında geçmişini yaratmadın mı?
Gelecek olan geçmişi değiştiririm ben zamanı gelince.
Sakın.
Ama o daha var ona.
Okay.
Okey.
Anlatabildim mi?
Ben soruyu tam Ama senin ne iş yaptığını pek bilmiyoruz zaten.